Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek kişilik sosis yapımını göstereceğim. Tek kişilik sosis yapımı için 7 tane sosis gerekli. Şimdi bunları keseceğiz. Tabii küçüklerimiz bunu yapmasın. Değil mi anne?
Aynen öyle. Yanında annesi olmadan hiçbir çocuk bu işlemleri yapmasın lütfen.
Kesiyoruz. Tamam, şimdi de kestik. Şimdi bunları tavamıza atıyoruz. Biri düştü, diğeri de şöyle atıyoruz. Hepsi girdi. Tek bir tane, iki tane kalmış. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi tavamız böyle. İçinde de sosislerimiz var. İçinde de bir tane tereyağı mıydı anne? Tereyağımız var. Küçücük bir parça. Şöyle göstereyim. Altta sarı. O parçayı koyuyorsunuz ve ocağa koyabiliriz. Göreceğiniz gibi şöyle açalım. Açamadım ya. Tamam, açtım.
Ama altını çok açmayın ki sosisleriniz yanmasın.
Evet. Şöyle sosislerimiz pişiyor arkadaşlar. Şöyle koyayım.
Kendin çek. Bir saniye.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi bunu karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu karıştırıyoruz. Yani anne bence burası olmadı.
Nasıl yani?
Yani bu yer olmadı bence.
He?
Ben burada yapamıyorum. Şöyle koysak ya. Arkadaşlar ve şimdi diğer yere geçtik. Böyle karıştırıyoruz. Tereyağının erimesi gerek. Böyle. Evet. Şimdi sosislerimizi tabağa gördüğünüz gibi koyuyoruz. Anne yardımcı ol.
Dur, öyle değil.
Ve gördüğünüz gibi sosislerimizi yaptık. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.